Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü videomda sizlerle cin biberi turşusu yapacağız. Süs biberi turşusu yapacağız. Görebiliyorsunuz biberlerimizi, bahçedeyiz. İlk olarak biberlerimi toplayacağım. Evet, süs biberlerimi görüyorsunuz. Çok güzel bir şekilde verim yaptılar. Görüyorsunuz. Evet, ilk olarak şimdi biberlerimizi toplayalım. Evet, süs biberlerimi, cin biberlerimi topladım arkadaşlar. Hepsi bu kadar. Oldukça bereketli. Bayağı fazla çıktı. Ve birkaç su yıkadım. Süzgece aldım. Güzelce suyu süzüldü. Şimdi biberlerimi turşumu yapmadan önce sap kısımlarını şöyle temizleyeceğim. Evet, şu sap kısımlarını elimle herhangi bir bıçak kullanmadan temizleyeceğim biberlerimi. Evet, bu şekilde hazırlayacağım. Evet, biberlerimin sap kısımlarını ayıkladım. Şişelerimi de hazırladım. Kavanozlarımın her birini güzelce yıkadım ve kuru olarak kullanacağız. Kapaklarımı da yine e, yıkadım ve kuruttum. Şimdi turşumu koymaya başlıyorum. Şöyle yarım litrelik kavanozlar kullandım. Sizler dilerseniz bir litrelik veya daha küçük de kullanabilirsiniz. Kavanozumun en altına şöyle bir miktar ilk önce sarımsak koyacağım. Sarımsaklarımı ben birkaç parçaya bölerek doğradım. Benim sarımsaklarım küçük olduğu için üç baş sarımsak kullandım. Sizin sarımsaklarınız daha büyükse iki baş kullanmanız yeterli olacaktır. Ve bu şekilde doğrayarak kullanırsanız aromasını daha iyi verecektir. Şimdi kavanozumun dibine ilk olarak biraz sarımsak koyuyorum. Ve üzerini biberle dolduracağım. Şöyle sallayarak iyice biberlerin oturmasını sağlayalım. Çok fazla bastırmamaya özen gösterelim. Evet, biberimi doldurdum. Şimdi üzerine bir miktar daha sarımsak koyuyorum. Bütün şişelerimi, kavanozlarımı bu şekilde hazırlayacağım. Evet, beş kavanoz biberim çıktı. Şimdi üzerine diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Şöyle kavanozlarımın her birine bir adet kesme şeker koyuyorum.
Ve limon tuzu koyacağız. Limon tuzunu da şöyle çay kaşığıyla yarım çay kaşığı kadar her bir kavanoza yeterli olacak. bir litrelik kavanoz kullansaydık bunların ölçüsünü ikiye katlayacaktık. Yarım litreliğe bu kadar ölçü yeterli. Şimdi yine her birine yarım yemek kaşığı kadar şöyle yarım yemek kaşığı kaya tuzu kullanıyoruz. Şöyle yarım yemek kaşığı, yani bir tatlı kaşığı dolu dolu yemek kaşığıyla koyarsanız yarım yemek kaşığı kaya tuzu yeterli. Kesinlikle iyotlu tuz kullanmıyoruz. İyotlu sofra tuzları turşumuzu bozar, eritir. Şimdi de sirkemizi koyacağız. Ben üzüm sirkesi kullanıyorum. Dileyenler elma sirkesi de kullanabilirler. Sirkemizi de şöyle klasik çay bardağı ile yarım çay bardağı kadar yeterli. Şöyle yarım çay bardağı her bir kavanoza yeterli gelir. Evet, şimdi de son olarak kettle'da kaynatmış olduğum kaynar suyu turşularımın üzerine dolduracağım. Kesinlikle kaynar su kullanalım arkadaşlar. Ve mümkünse içme suyu kullanalım. Çeşme suyu kullanmayalım. Çeşme suyu klorlu olduğu için turşularımızda erime yapı olacaktır. Şimdi kaynar suyu da kavanozlarıma dolduruyorum. Evet, turşularımın suyunu da doldurdum. Şimdi temizleyip yıkayıp kurutmuş olduğum kapaklarımı kapatacağım. Şöyle iki geri bir ileri şeklinde kapağımı kapatıp kavanozumu ters çevireceğim. Şöyle iki geri bir ileri. Sıkıca kapatıyoruz. Evet, bu kapak attı. Yeni kapak görüyorsunuz sıfır ama çevirdiğim zaman attı. Böyle kapakları kesinlikle kullanmayın. Farklı bir kapak deneyebilirsiniz. Evet, bu kapak oldu. Yeni kapaklar da bazen bu şekilde atabiliyor arkadaşlar. Onları kullanmamanızı öneririm. Evet, şişelerimi ters çevirdim ve bu şekilde bir gece bekleteceğim. Evet, şişelerimi bir gece beklettim. Çok güzel bir şekilde vakumlandılar. Görebiliyorsunuz, kapaklar çekti. Herhangi bir şişme yok. Ve turşumun rengi de ilk günden sararmaya başladı.
Evet, turşumuz yaklaşık bir hafta içinde olacaktır. Tüketmeye hazır olacaktır. Dileyenler bir hafta sonra tüketmeye başlayabilir. Dileyenler benim gibi kışa saklayacak olanlar serin ve rutubetsiz bir ortamda muhafaza edebilirsiniz arkadaşlar. Bir videomun daha sonuna geldim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayınız lütfen. Değerli yorumlarınızı bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Videomu beğenen, yorum yazan, kanalıma abone olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Hepiniz Allah'a emanet olun.